Bunlar, bunları yaptım. Gene aynı yerden geçeceğiz beraber. Şimdi böyle geçiyorum. Göreceğiz tekrarları. Güzel yaptı değil mi? Güzel bir tek. Evet, Suudi Arabia'dan var. Zaten Suudi'yi tanıdınız herhalde. Ee, aynı, aynı, aynı yerden yine geçeceğiz. Gezen adam kanalımda bugün kalıpta edeceksiniz. Bugün gezen adam Abdülkadir'in yaptığı kalıplara geldi bakmaya. Çok güzel yapmış. Ya da bir donama yapmayı düşünüyor ama gelen giden yoktu. Bir hata gelen giden olmadı. Bir hata da bekledi. Rakiplerden bu kartlardan en korkutucu kalıp bu zaten. Bir de don diyor bir tane. Bir de bunlar bu makineler bir attı mı? Makineler dört yüz puan alıyor. Bir de bunlar hakikaten bir bunlar bir topa gitti mi? Sıra bana geldi mi? Hakikaten bir seçebiliyorum. Bir de motoru böyle fazla. Bir de dana koklayan kanat. <laughs> İngilizcesini çıkardım. Bir de hemen bu da adam bir canlarım var. Ho, zaten o da güzel yorumladım. Bir de şu güçlendirdi mi? Saldırırken yük, yük ayıtlıyor. Korkuluk kabutlar. Burada. Korkuluk kabutu amudu görünmedi. O pilottan geri getirdi mi güçlendiriyor. <laughs> Oraka kod bütün modların korkuluk kabutu güçlendiriyor çünkü.
Karten tavuk kart değiştiriyoruz. En güçlüsü de bu zaten. Bir kere saldırdığımız Petarikon modusa geçiyor. Ha, yani hangi modusa geçiyor? Süper diye kartınla birlikte bir tane. Ama burada Süper diye olarak yapmamız lazım. Neyron, Neyron, Etsude Neron, Etsude Neron kartı. Bunu yapıyoruz bunu. Öğrendiğim bilgisayardan. Bir de bu son bir klik olarak bir kez saldırdı mı Petarikon modusa geçiyorlar. Ne yaptım ama bir tehlikeli ya. Oyunda on iki moddoyu offset'ten yaptırıyor. Bir modda daha koydum mu saldırabiliyorsun. O geçer. Bak şurada ne var? Şimdi bu var yanında. Bir de kart hissediyorum. Bir de su. Canlamı tatlayabiliyorum cidden. Çok tehlikeli kaldı. Çok tehlikeli kaldı. Oho. Şeyden top falan var. Burada sağlam kartlar var hep geri. Bunlar böyle süper kartlar var. Mezardan modda gel alıyorsun. Annen modda gel alıyorsun. Yaşayanlardan gel alamıyorsun. Süper Rock para kartı. Süper Rock'un para kartı. Bu da ekmeği dana koyduruyor. Bu da dana yerine geçiyor. Ve daha konu çok güçlü. Süper Magia gibi. Ve bu da sabık kartı çalıyor. Bu herhangi bir sabık kartlardan birini çalıyor. Bu club bu. Bir de Kopyan da katsa bunu kart deneyebiliyoruz. Bu da ana kart. Para kartı, sabık kartı alamıyoruz. Öyle yazıyor orada. Canlar alamıyoruz. Bir de şu kitabın içine bir de ona sokuyorsun. Kitabın içine bir de ona çıkartabiliyorsun. Yüz puan ödeyip de, bin puan ödeyip de. Burada da Motto'nun, burada da Gentleman kartlarını tedarik yapabiliyorsun. Üç tane. Bir tane güçlü Motto artı yapabiliyorsun.
Gelmem oyunda da varsa. Bunun yanında puanları tekrar aynı yapabiliyorsun. Sıfır tutuyorsun, puanın kaldı. Aynı puana getirebilirsin yine bu karttan. O bir kart da bak. Klatland. Bunun yanında Drake çağırabiliyorum. White Drake mi Drake'den bilek. Oyunda Drake varken bunu oynayıp direkt çağırıyorum. Bu da Drake güçlendiren kart oluyor. Oh, atak getiren kart bile var. <laughs> Sait diyor Saykıdan Kleine Drake bir performans ve Atle'den Momen'in Schwarze Arkada bir performans göstereyim. Bir de soda kartı var. Bunu yan belirtiyorlar. Bunu direkt, direkt oynadım mı? Elinde bu kartı oldu mu? Ve hatta Demonen Schwarze Attacke bir attı. Evet. Bu Quebec kartı güçlü modda oynamıyorsun ama bin oynayabiliyorsun. Çok güçlü bir kart.